Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika hükümeti tarafından yürürlüğe geçirilmesi beklenilen destek paketinin ons altına olumlu yansımasını bekliyorum. Ayrıca dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı TÜFE endeksi beklentinin üzerine gelmesi altında yukarı yönlü hareketlerin oluşmasına neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasındaki gerginlik altın fiyatlarında oynaklığa neden olabilir. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam etmesini beklediğim paritede 1755 ve 1770 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise 1735 ve 1720 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranı beklentilerin üzerinde gerçekleşirken ons altına olumlu yansıdığını gördük. Yarın yapılacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı sonrasında gram altındaki hareketlilik artabilir. Toplantıdan herhangi bir faiz değişikliği beklenmezken gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini beklediğim paritede 460 ve 468 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası bir aşağı yönlü harekette ise 450 ve 445 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesi tarafında ise İngiltere ekonomisi 2021 yılının birinci çeyreğinde %1,6 küçülürken sanayi üretimi aylık bazda %1 artış gösterdi. IMF, İngiltere ekonomisinin büyüme beklentisini %4,5'ten 5,3'e revize ederken Amerika Birleşik Devletleri'ne Mart ayı enflasyon oranı yıllık bazda %2,6 olarak gerçekleşti. Beklentinin üzerinde gelen enflasyon oranı ekonomik aktivitenin artış gösterdiğini bizlere söylüyor.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde 1,3750 ve 1,3720 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise 1,38 ve 1,3860 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı enflasyon oranı beklentinin üzerinde %2,6 olarak gerçekleşirken Fed Başkanı Jerome Powell CBS'in verdiği röportajında yılın ikinci yarısında büyümenin çok güçlü geleceğini belirtirken büyüme oranının %6 ile 7'yi aşabileceğini vurguladı. Gün içerisinde Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın açıklamaları parite üzerinde volatiliteyi artırabilir. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim paritede 109,50 ve 110 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise 108,50 ve 108,20 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.